Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte gözlerinizi kamaştıracak bir 5 serisi inceliyoruz. Selim abi hoş geldin bu arada.
Merhaba.
Nasılsın? Aslında ben hoş geldim.
Sen hoş geldin ya.
Ben buraya geldim. Abi böyle bir makine yapmışsın. İnanılmaz mutlu oldum. Böyle bir imkan bize verdiğin için de. Bu arada bunu hemen anlatayım. Selim abi bir tane hikaye attı. Arabanın burada görselini görüyorsunuz. Stok bir tane dedim. Bir tane 5 serisi. Ondan sonra bir hikaye daha attı. Şöyle ileriye bir bastım. Dedim ki bu ne? Yazdım ki abi dedim bu ne? Dedi ki hemen gel.
Ben geldim. Ben de gel çek, direkt gelip çek.
Hemen gel çek. Abi şunun bize ufak bir kısaca hikayesini anlatır mısın? Neden bu otomobili yaptın?
Ya bu araba zaten 5 senedir falan bizlerde.
5 senedir sende.
Yani benim kuzene geçti, oradan arkadaşıma geçti.
Hı hı.
Öyle muhabbet ederken diğer kuzenimdeydi. Dedim ver alayım, canım sıkılıyor zaten. Ya dedik ki işte karbon satıyoruz ya. Hadi dedik bunu şey yapalım, önce F90 M5 yapalım dedik. İnsanlar, herkes F90 M5 yapmıyor. Yapmak da istemiyor. G30'da yani 5 serisinde neler olabilir diye kendi çapımızda arabanın teknik evraklarıyla oynamadan neler yapabiliriz diye şey yaptığımızda bu işin buraya geleceğini ben de tahmin etmiyordum. Biraz abarttık galiba. Şimdi
Yok bence çok yerinde oldu abi ya.
fren satıyoruz biliyorsun.
Evet.
Önce bir freni nasıl koyacağımıza baktık performansına G serisinde. Baktık performansı güzel. Şimdi frendeki olay biraz şey yani.
Bayağı büyük.
Şimdi bir kağıt yazarsın ya böyle işte.
Şöyle bir şey yani. <laughs>
Onu takalım, bunu takalım. Ulan dedim karbon kaput nasıl olur falan. İşte onu hesap yapıyorduk. Olunca da dry karbon yani direkt vakumlu karbon olsun dedik. Lazer istemiyorum. Herkeste lazer var. Kızılay'da 60 gibi oluyor falan. İşte renge girelim dedik. Yani F90 yapalım derken mevzuatı biz F90 M5'ten aldık. Günlükte insanların bindiği 520 G30 serisinde neler olabilir diye kendi çapımızda bir denedik böyle. Değil mi? Ortaya bu çıktı. Yani İnsanlar şunu diyebilir, ya F90 M5, ya arkadaşım kolay o kolay. Bu da kolay ama sen günlükte babanla beraber binebileceğin nasıl bir araba olabilir? Al böyle bir şey olabilir.
Bu.
Al bin. Tabii cam filmleri hariç.
Bu arada abi <laughs> cam filmi hariç. Kaput görselde dümdüz duruyor. Yani böyle inikli çıkıklı durmuyor. Ama gerçekten böyle inikli çıkıklı, ortası böyle kabartılı.
Evet, CS kaputu zaten bu.
Hı hı.
Orijinal CS kaputu. Bu bak şuradaki değil.
Kaplama değil. Onu biz bir parantez içinde geçelim.
Mesela şu deseni gösterdim mi?
Hı hı.
Bu gerçek karbon kumaşlarının eni dar olduğu için kurtarmaz.
Hı hı.
Genelde hepsinde ortadan birleşim yeridir. Normal fiber üstü karbon olursa bu ek olmaz zaten onda. Tek parça olur. Tabii biz karbonun şimdi folyosunu ithalat ettiğimiz için senin dediğin gibi insanlar ya folyo mu? Çünkü folyo o kadar çok benziyor ki.
Evet yani abi <laughs> piyasada da çok fazla folyo var.
Berke bir folyo getirsene az bir parça.
Abi biliyorsun piyasada çok fazla karbon folyo var. Ondan hani her araba karbon gördüm ha folyo mu acaba diye bir yaklaşıyorsun.
Evet.
Arabanın hiçbir yerinde folyo yok.
Yok.
Hepsi karbon.
Yok, hepsi karbon. Karbon folyo hiç yok yani.
Ya işçilik de bayağı iyi bu arada arkadaşlar.
Ya şuralara kadar orijinal karbon. Ya bak mesela şunu sökeyim, bunun altında karbon folyo var. Önce folyoyu bir yapıştırdım nasıl duruyor diye, sonra fabrikadan bunu getirttirdik.
Hı hı.
Şimdi mesela bak
Bir tık yaklaşır mısın Okan? Ama bak gözle görülebilecek bir fark var.
Şu deseni yaklaştım.
Bir yaklaşık görebiliyor musun şu an kamerada? Bak farka bak. Orijinal karbon, folyo. Arada dağlar fark var. Şuna bak.
Bu şu an en iyi karbon folyo. Bu PPF bu arada karbonun.
Hı hı.
Desenli PPF. Şunu mesela içini görmek ister misin kaputu?
Gösterelim abi onu da. Bir kaputu açabilir misin sana zahmet?
Berke kaputu bir açabilecek misin? Bu arada bunun üzerinde de şeffaf şey PPF koruma gene var.
Abi bir zahmet koruyalım, çizilmesin, bir şey olmasın.
Aynen.
<laughs> Değerli çünkü.
Araba çok değerli, kapıları da kilitli.
<laughs> Kapıları da kilitli.
Bu lip, bu araba LC'yi 2017 biliyorsun, LC'ye çevirdik biz.
Hı hı, evet.
Ön tampon far takıldı. Şu lipi çok... Aa, bu arada karbon folyo burada var. Bak söylemeyi unuttum.
Ha bu folyo mu?
Aynen, bunun üretimi yok, bulamadık. Bu karbon folyoyu orada kullandık.
Hı hı. Tamam, o gözden kaçmış.
Yani yanlış olmasın.
Bir tane folyomuz var.
Bir tane var. Şimdi görünce gördüm. Bu lipi mesela F90 LC'yi M5'te kullanmak çok istiyoruz ama üretimi yok. Yani açıkçası bu lipi kullanmak için arabayı ben bir nevi LC'ye çevirdim. Hani hepsi birbirini tamamladık. Şimdi, aa temizmiş.
Temiz.
Bırakayım.
Daha yeni yıkandığı için.
Bak görüyor musun?
Bir tık yaklaşır mısın Okan? İçten de göster. Gözüküyor mu?
Yani dry karbon, iç dış karbon.
Yani...
Anladın mı? Mesela şu kapakları açtığın zaman bir de şöyle bir şey var.
Hı hı.
Bazı insanlar diyor ki abi kaputu taktık. Tamam.
Hı hı.
Delik var.
Evet.
Yıkadık. Yağmur yağdı, su geldi, nereye gidiyor?
Evet. Evet.
Arkadaşım <laughs> işin profesyonelinde bunun içinde su kanalı var.
Hı hı.
Tamam mı? O kanaldan o suyu alıyor. Bu taraflarda delikler var, tamam mı?
Hı hı.
Oradan suyu salıyor aşağıya. Buradaki şu delik ya, suyun gelip de buradan aşağı inme şansı yok. Bu kapak şuraya kadar geliyor. Suyu buradan alıp veriyor. Motora su gelmiyor yani.
Motora gelmiyor yani.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Hiçbir zararı da yok.
Ya sanayide kaptırırsan direkt üstüne yağıyor.
Tabii <laughs> o zaman. <laughs> Jantlar abi, sen bu renk istemiyorsun aslında.
Evet.
Ama bu renk çok yakışıyor.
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 Bana göre yakışmıyor.
<laughs> Niye abi ya?
Ya sinek gümüş rengi silver olunca ya bu var ya, birkaç tane saygıdeğer müptezeller var.
Hani çok gözü de yormuyor. Hı hı.
Harun Özcan başı çekiyor. Berke var bir de benim eleman. Diyorum ki sen bu rengi istedin ya diyorum, mutlu musun diyorum. Doğrudur abi diyor.
<laughs>
Hani şey yok, yorum yok bunlarda. Şimdi Chrome Black diye geçiyor.
Hı hı.
Onlar biraz benim başımı çevirdiler. Ben onların istediğini yaptım bu sefer. Gerçekten çok güzel, çok kaliteli duruyor. Frenler ortaya çıktı şu an. Frenler kendini gösteriyor ama ben bir takım daha kendime silver olarak getirtiyorum. Ben onlara hani takınca hak vermedim değilim, hak verdim. Ama ben bu değilim yani, anladın mı? Ben biraz daha böyle görünsün.
Sen şimdi abi çevirenin istediğini yaptın.
Evet, kendiminkini aynen.
Şimdi kendi istediğine dönüyorsun.
Kendi istediğimde yani o jantları takıp bir kahveyle sigara içeceğim yani karşısında böyle.
<laughs> Ölçüleri ET değerlerine bir söyleyebilir miyiz abi?
Ön jantlar 20 inç 9.5, ET'si 22.
Hı hı.
Arka jantlar 20, 10.5, ET'si 20. Tam simetrik ayarda kurtardı gibi. Lastiklerin ebatlarıyla çok uğraştık. Hani ben dediğim gibi dar Olup da hani sürtmeme değil, tam hizada olması gerekiyor. Arkada da mesela öyle.
Hı hı.
Şu an milimetrikte kurtaracak pozisyon bu.
Olacak.
Ben sana, tabii siz bunu çok beğeniyorsunuz ya, ben size silver halinde de atacağım.
<laughs>
Aa abi olmuş ya falan.
Olmuştur abi, senin zevklerine güveniyorum bu arada. Abi ben bir genç olarak ve bizi izleyen gençler olarak gençlere başarmak için ne yapmak gerekiyor abi ya? Çok güzel otomobillere binmişsin maşallah, hepsi birbirinden güzel.
Başarmak için şöyle söyleyeyim, başarısız olmak lazım. Çünkü neden başarısız olacaksın? Önce bir başarısız olacaksın. O başarısızlığı bir sindireceksin. Başarmak için mücadele. Çalışmak. Gerçekten çalışmak. Bir insan sıfırdan geliyorsa başarmanın öyküsünü, hikayesini dinlemek istersin. Ama çok uzun sürer. Bunu bir cümleyle anlatamazsın yani. Ama bir insanın varlığı aileden geliyorsa, hani kendini bir şey yapmamışsa ya da yapmıştır belki adam. Ama aile zengin olduğu için ona başarı öyküsü soramazsın. Sana dediğim gibi falanca kişiye git, ayakkabı boyacılığından gelmiş başarı hikayesini dinlersin. Kafadan kısmet nasip olacak abi. Sen işi ne kadar iyi bilirsen bil. Anladın mı? Önce nasibin kısmetin neyse sana yazılan o oluyor. Sonrasında yalan dolan olmayacak. Zarar desen doğruyu söyleyeceksin. Az da kazansan doğruyu söyleyeceksin. Bunu çünkü ekiyorsun, ileride de bunu biçiyorsun. Parası olan dolu insan değildir.
Yani kısaca şöyle diyelim abi, başarmak için hayatının güzel zamanlarını feda etmek gerekiyor.
Çok güzel söyledin.
Fabrika verisi abi 170 beygir, 250 Newton tork.
Öyle mi?
<laughs> Öyle de buna herhangi bir işlem uygulandı mı abi? Yazılım falan yapmışsındır kesin.
Bizim Erdem yazılım yaptık. Şöyle egzozla grubuyla ilgili hiçbir şey yok arabada.
Hı hı. Stok egzoz yok.
Downpipe falan yoksa yazılım yapmamızdaki amaç da şuydu. Şimdi belli bir ağırlıklar bindi arabaya. Frenin ağırlığı, jantın ağırlığı falan. Ondan dolayı da dedik ki bir yazılım yapalım. Bu kadar böyle tatmin edeceğini de tahmin etmemiştim aslında. Keyifli böyle bir toparlandı araba.
Fabrika verisi orijinal stok motorla 0-100 8.3 saniye.
Tamam, biz de onu bilmiyorum. Biz geçen <laughs> 100-200'ü merakımızdan denedik. 18 saniye çıkıyor.
O çok iyi.
Yani belki biraz daha şeyle 17 olabilir mi? 17,5 falan olabilir mi? Çok önemli değil yani de meraktan.
Bu arada 0-100 değil, 100'den 200'e 18 saniye.
Bu arabada bu kadar büyük frene gerek var mı diye. Ya yok biliyorum. Yok da işte diyorum ya oluyor. Takabiliyoruz.
Hı hı.
Ben bunu buna taktım. Sen al F90 M5'e tak ya da arabanı çok hızlandırmışsın. Durman gerekiyordu. Maksimum sınır bu. 10 piston 410 mm, 20 jantta bu olabiliyor. 21'e çıkarsan bu 440'a da çıkartabiliyorsun. Ama kaliperde 10 piston. Önde son, 4 piston arkada son.
M5 aynamız var burada.
Evet, M5 aynı.
Yine karbon. Yarasaya benzettim bu arada abi.
Yok, yarasının şurası boş oluyor ya.
Ha evet, bir tık burası boş oluyor.
Hemen hakaret ettin ya.
<laughs> Yine karbon fiber flap'ımız var.
Side secret diyorlar kardeş buna.
Tamam, ben İngilizce çok terimleri kullanamıyorum abi.
İngilizce. Ben dediğim gibi Aren'e sorarım ben.
Dilim dönmüyor bu şekilde.
Bunun adı ne dayıcım diyorum.
<laughs>
Diyor ki side secret. Dokunuşu da böyle mi onu da bilmiyorum. İşte yan ventlerimiz var karbon. Onların adı vent.
Evet, orada da karbonlarımız var.
Aynen.
Antenimiz de bu arada karbon yine.
Karbon.
Yani çok fark edilmiyor.
Evet, karbon.
Böyle biraz yaklaşınca karbon olduğu belli.
Evet, evet.
Şimdi arabanın arkasına geldik abi. Arkası da önü kadar güzel ama bu arada önü daha iyi.
Tabii canım. Açıkçası arkada yapılabilecek şey buydu. Hani dediğim gibi yan flapları, ventleri mesela sen beğeniyorsundur.
Evet, güzel olmuş ya.
Ben mesela olması da olur diyorum ama tabii o ventler jantlarla falan birbirini tamamladı.
Arka ile ilgili difüzörümüz var.
Hı hı.
Emilciğim sağ olsun egzoz kafalarımızı yaptı. Önce biz 340'ın egzoz kafasını uyarladık. Beğenmedik. Ben çift egzoz kafası istemiyordum. Standartın dışında bir şey olsun dedim ama arkadaşlar gerçekten çok denedim, olmuyor. Bagajda bir boşluk var ama biz ne yazacağımızı bulamadık. Şu kısma şey yazmamız gerekiyor. Ya bagajın buraya. Bulamadık.
Evet, tam doldurması için.
Hani sana da bir yorum falan yazarlarsa aynen güzel bir isim olabilir, bir şey olabilir ama bu ne diye sordukları zaman ben cevap vereyim.
Tamam, yorum arkadaşlar. Şuraya, şu bölgeye
Anladın mı? Abi bu demek.
çok, çok böyle kolayca cevap vermek gerekiyor.
Aynen kolayca cevap vereceğim. Hani diyorum ya, burası boş kaldı. Hani yazamıyorum bir şey. Benim arabam M5 değil. M5 yazmam. M550 de değil. Yani öyle bir şey de değil. Buraya bir yazı gerekiyor. Hani güzel bir isim olursa yazarız yani onu oraya direkt.
Güzel bir
Duck Style spoiler. Spoiler'ın amacı ben spoiler satıyorum kardeşim demek oluyor.
<laughs> bunu pazarlamak için buraya koyduk.
Anladın mı? Aynen, ben spoiler satıyorum. Bunun incesi var, kalını var.
Katalog gibi değil mi abi arabayı kullandın yani?
Şu an öyle.
Her yerinde bak diyelim benim böyle bir arabam varsa ben bunu takacaksam gelip burada canlı görebiliyorum.
Evet, katalog gibi. Tabii ki.
Jantları görebiliyorum, kaputu görebiliyorum.
Aynen, frenleri görüyorsun. Hatta arabayla çıkıp fren performansına bakabiliyorsun. Yani senin kafanı rahatlatacak. Aynen.
Coilover'ımız da özel bir coilover zaten abi.
iRacing marka coilover. Şu an Türkiye'de yok zaten.
Hı hı.
iRacing'in dediğim gibi bir coilover'dan beklentimi karşılar mı diye düşündüğümde açıkçası fazlasını karşıladı.
Çok çok karşıladı.
Yani beni artık biliyorsun, ben eskiden hep Avrupa orijinal çalışıyordum. Artık sadece Çin çalışıyorum. Çünkü Çin'in kalitesine inandım. Kendi tecrübelerimizle, arabayı da denemeyle böyle coilover baktık ki sen ne istersen onu veriyor. Şu an mesela arka taraf en sertte, ön taraf orta yumuşakta. Bu araba orijinalden 7-7,5 santim basıkları. En son çocuklar ne kadar ne yaptı bilmiyorum da 7 santim net basıklığı var.
Selim abi çok fazla otomobile binmişsin, birçok otomobile binmişsin ama hayal otomobilin var mı abi?
Bir hayalim, arabayla ilgili soruyorsan bir hayalim kalmadı. Çok şükür hayallere kavuştuk. Ondan dolayı yani bir sadece custom olaraktan bir hayal gelebilir. Anladın mı? Şu an gelen
Custom olarak ne vardır abi? Şu an hani söyleyebileceğimiz.
ya mesela söyleyebileceğimiz tek şey şu an şu. Biliyorsun mesela yeni çıkan M2 G87 kasa kodlu arabayı F22 yani bir önceki kasaya acaba kasa olarak swaplanabilir mi? Bu tarz şeyler mesela daha çok şu an beni cezbediyor. Alt tarafı gene atıyorum M2 yürüyenli olsun ama bir önceki F87'nin yürüyeni olsun. Hani öyle bir şeyler yapmak biraz daha güzel geliyor. Bununla ilgili oturup bir düşünmüşlüğüm var. Burada senin dediğin işte hayal gücünü genişletip kendini mutlu etmek.
Genel olarak ortalama net rakam vermeyebilirsin. Ne kadar harcandı abi?
Ya bugün arabayla gelmiş olsan sen parçaları takalım desen, montajlar hariç parçayı tedarik benden almış olsan, satın almış olsan. Açıkçası senin de böyle bir soru soracağını tahmin ettiğim için bir hazırlık yaptım. Sen tamı tamına 25.200 dolar bir para verirsin parçalara. Bunda tornacısıdır, işte sök takıdır, mekanikçisidir, kaportacısıdır, boyacısıdır yok yani.
Güzel para.
Şimdi farı aldın. Biz istiyoruz sarı led yansın. Fabrika diyor ki onun bende diyor işte led şeyi yok. Mesela şu arkanda göstereceğim ben sana onu. LED kartı yok diyor onun diyor bende diyor. Orada Türk devreye giriyor. Niye?
Evet, biz giriyoruz direkt.
Türk'ün devreye girmesindeki sebep şu. Bak şu arka kapı aç istersen 2 saniye.
Bak şimdi. Türk'ün devreye girmesi. Nasıl devreye giriyor? Bak şuradaki ledi görüyor musun?
Hı hı.
Sarı ledi.
Evet abi.
Benim çok sevdiğim bir kardeşim var. İşi bu değil. Herif profesyonel. Bu kartı alıyorum. Arabadan siz far camlarını söktürmüşüz Köksal abi. Ondan çıkan kartı alıyorum. Bundakilerini söktürüp ona taktırıyorum. Şimdi farlar alınacak. Rica minnet söktür. Bunlar parayla yapılmıyor bu arada. Bu bir para. Ama farı açtır. Köksal abi yazmaz. Fatih işte ledi oradan oraya sök, kaynattır falan filan. Yazmaz. Onlar ne istiyorlar biliyor musun? Finalde bize de fotoğraf atar mısın? Bu arada da şöyle söyleyeyim. Bunu da not al. Şimdi G30'larda artık patlamalar başlayacak. Başladı zaten bizim koçer moçer bedel yapmaya. Patlamalar başlayacak. Şimdi millet G30 bulamayacak. 1.800'e G30'lar var. Şu an 2 milyondan aşağı. O da şey yani en ucuzdan bahsediyorum. G30'cu. Bu arabayı yapmamın amacı da demin tamamen parçaların bu arabaya yakıştı ve bizim insanlara bir şeyin hazırını gösterdiğin zaman bak böyle olacak. Aha sana canlısı dediğin zaman bu ürünü satarsın.
Abi garajına 3 adet otomobil koymak isteseydin hangi marka model araçları tercih edersin?
Yani benim bir vazgeçilmezim var.
Evet.
Şimdi biz biliyorsun driftçi olduğumuz için Lambo ile yaptığımız kazadan dolayı bütün Türkiye'de öğrendi. Hatta ben 2014 senesi Türkiye şampiyonu olduktan sonra kazadan dolayı da akşam yattım, sabah kalktım, baktım haberler dünya drift şampiyonu kaza yaptı oldu.
Talihsiz bir kazaydı.
Sağ olsunlar dünya drift şampiyonu da yaptılar bize. Ekmeğini yedik yanında. <laughs> Şimdi drift bizim ruhumuzda var. Yanlamayla ilgili de çok fazla arabayla denemişliğimiz de var, binmişliğimiz de var. 92 M3 özellikle 92 M3 karbon tavan şart, DKG şanzıman şart. Bu benim vazgeçilmezim. Başta garajda olmasını isterim. Renk fark etmez. Evet.
İkinci arabamız.
Huracan koyarım. Huracan hem hızlı hem daha teknolojik. Müzik de dinleyebiliyorsun.
Hem de çok yormuyor.
Yormuyor. Bir de dediğim gibi Huracan her yere gidebilirsin. Yol tutuşu performansı çok iyi. Kesinlikle ikinci arabam bir Huracan olur yani. Huracan'da renk önemli ama yeşil olursa mutlu olurum.
Yeşil. <laughs> Üçüncü arabamız.
Çok güzel GTR kullanırım. Bu niçindir diye soracaksan sapan lakabı olması için sadece sevdiğimiz kişilerle araba denemek için öyle güzel bir GTR yaparım. Neden GTR?
Stok mu?
Stok yapmam. Yok. Stok GTR yok.
Yok, stok değil. Tamam. Bunu da çünkü belirtelim de arkadaşlar.
Aynen, stok yok kardeşim, stok yok yani.
Tamam, stok değil.
O beygirler dörtlü rakamlarda ve üzerinde olacak ki onu çalıştırdığın zaman ve o içine bindiğin zaman o Japon kokusunu alacaksın.
Tamam. <laughs>
Hani diyorum ya, yola da çıktığın zaman böyle bir ilik kesilecek yani. Huracan kesmez beni. Huracan seni de ikinci de üçüncü de denemede de kesmez. M3'te yanlamaya doyarsın. Huracan'la da İstinye'ye gidersin. Gece de GTR'la çıkarsın. Hani var mı <laughs> dersin. Ha, kendi çapına göre çağırırsın veya işte oturur denersin, muhabbet edersin. Sevdiğim bir kardeşim var. İlkokulda matematik dersinden en fazla aldığı büyük not 3. Bilemedin 2. Ya kimyager olmuşlar bunlar, bir yakıt karıştırıyorlar, pompacı diyorlar ki oradan 1 litre 98 oktan. Oradan otenol, etanol, tolyen, anasının son torkalar havada uçuşuyor. Lan ne yapıyoruz oğlum? İki de arabayı sallıyorlar. Tamam E50 oldu. Hadi devam. Abi bu kadar da değil. Ha öyle olacaksa da üçüncü araba GTR. Onu dediğim gibi oradan karıştır, buradan karıştır. Ha sen sordun 3 tane olursa nasıl olur? Böyle olur. Bir tane olursa da yani M3 olsun ya.
Aynen.
GTR'a renk söylemeden abi var mı bir renk, fark etmez mi?
GTR'da renk fark etmiyor benim için.
Fark etmez diyorsun.
Önemli değil. Yani M3'te de renk fark etmiyor, GTR'da da renk fark etmiyor. Bir tek Huracan yeşil olursa seviyorum çünkü onda yeşili.
Bir SUV desem abi.
Cayenne.
Araya bir
Cayenne, Cayenne. Yani SUV'un hızına bakmam ben abi. Hani hızdan ziyade sağlam. Herkes de bilir Cayenne'ci olduğumu. Şundan dolayı Cayenne kırılmıyor abi. Bozulmuyor.
sağlam araba.
Ben bir araba almışım, 80 bin kilometredeydi o zamanlar, 2012-13 senesi. 335 bin kilometrede bir galeride satıldı. O dönemde işte Cayenne'nin en yüksek kilometresi yapıyorsa yani en pahalı araba yaparmış gibi. Bana en yakın arabanın kilometresi 270-280 bin dedi. Benim arabam 335 bin dedi. Ve ben o döneme kadar disk fren balatası, yağ filtresi. Bir tek EGR'ler değişti, EGR valfi. 110 binde değişti. 220 binde EGR valfinde Erdem işte iptalini yaptı. Başka hiçbir sıkıntı yok. Ya hepsini anlattım da bu arabanın orijinal rengi normalde biliyorsun farklı. Karbon black ya da işte Jerez Black diye geçiyor. Laciverte kaçıyor. Bu arabanın üzerinde komple Dark Black PPF uygulaması var. Yani arabanın rengi sipsiyah değil normalde. Laciverte kaçıyor. Bak şimdi gel mesela şu an buralarda her tarafta bez çiziği var. Görebiliyor musun? Biraz yaklaştır. Şu bölgede daha çok var. Şimdi mesela biz diyoruz ya kendini yenileyen folyo PPF. Buradaki amaç şu. Fönü versene. Bu sıcağı gördüğü zaman yani gün ışığında sen fön makinesini eline al arabayı ısıt demek istemiyorum. Yazın mesela araba yıkandı duruyor. Bak görebiliyor musun? Çizgiyi tuttuğum yerdeki bütün çizikler gitmeye başlıyor.
Evet, çoğu gitti abi.
Daha da gidecek yani bu sadece.
Şu an kamerada hiçbir şey gözükmüyor.
Şu an çünkü çok fazla senin için çizdim hatta. Bunu bu şekilde de yapabiliyorsun. Bak şurada daha fazla çizikler var kenarda. Bunun bir şekli böyle. Tamam mı? Çok cila atmıyorsun yani arabayı fönlüyorsun. Ya da güneşe koyarsın. Bak gördüğün gibi orta taraf oldu cam. Şöyle gez yüzüne.
Şuradakiler leke bu arada. Onları şey yapmayalım.
Aynen onlar leke. Bak bu taraf çizik.
Şu orta bölgede. Şu orta bölgeye bakın, parladı.
Evet.
Bakın şurası.
Burası komple çizik. Orada komple çizik.
Şöyle hemen gösteriyorum. Bak şurası çizik full. Şurası parlıyor.
Bir transporter yaptım biliyorsun. Binmek nasip olmadı. Yani benim arkadaş çaldı demeyeyim de aldı.
Evet.
<laughs> Ben sana transportörü çektireceğim.
Tamam.
Yani video o kadar çok uzun olacak ki anlat anlat bitmeyecek. Çünkü her yerde bir noktası var arabanın. Onu çektiğin zaman hani belki tanımayan insanlar biraz daha iyi beni de tanır. Senin de benimle ilgili ne anlatmak istediğini anlarlar yani açıkçası.
Tabii abi. Tamamdır abi.
Onu da sözünü vermiş olalım.
Hiç fark etmez. Tamam.
Sen müsait olduğunda Çekelim.
Sözünü aldık bu arada. Tamamdır abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Sözü aldık. Transporter'ı çekeceğiz. Türkiye'de teklere oynayan bir.
Dünyaya sokabiliriz arabayı. Yani arkadaşlar övünün.
Dünyada tekler.
Çünkü diyorum ya şöyle övünün. Bu bir ego değildir. Bir ukalalık da değildir.
Yok, kesinlikle ego değil.
Diyorum ya şundan dolayı övünün. Hani biz bir web sitesine girdiğimiz zaman arabalara bakıyoruz ya yurt dışında. Bu arabanın yani yapıldı bitti. İlkay diye bir arkadaşım benden aldı, onun da bir hikayesi var. Biz bir türlü sergileyemedik bunu. Araba mesela bir sergilense bizi yurt dışından bakacaklar, diyecekler ki lan nasıl lan bu iş falan filan. Gerçekten öyle bir araba o. Bundan daha da çok hani senin hoşuna gidecek ve bizim gençlerimizin, halkımızın hoşuna gideceği bir araba açıkçası.
Tamam, buradan sözünü aldık. Bu arada görüntü ve ses ve görüntü yayındayız.
Verdim. Söz bizim kardeş. Aynen halledeceğim.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.